Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugün sizlerle birlikte Just diye bir markanın içeceğini tadacağız. Sonra size puanlayacağım. Sonra karıştıracağız. Şimdi ben size tanıtayım. Bu yaban mersinli.
Öbür tarafa koy onları. Yaptığını öbür tarafa koy.
Bu çarkıfelek ve mangolu. Bu kollemli. Bu hibiskuslu. Bu karpuz çilekli. Bu da son ananas ve limonlu. Şimdi sizle birlikte tadacağım. Sonra da puanlayacağız. İlk yaban mersinden başlayalım. Küçük atacağım. Ben bunu çok seviyorum. Her zaman içiyorum da. Buna 10'da 7 vereceğim. Bu çarkıfelek ve mangolu. Ah. Bu birazcık değişik. Buna 10'da 5 vereceğim.
Şu 7'ydi değil mi?
Evet, o 7'ydi.
7. Şu 5'i buraya koy. Biri sıralarsın öbür tarafa doğru.
Tamam. Bu kolye en merak ettiklerimden. Oh. <laughs> Oh, bu güzele benziyor. Bu onda <laughs> 4.
Nasıl bir tadı var?
Çok kötü.
Nane var mı?
Var.
Naneli mi?
Evet.
Kol lime mı o?
Evet.
Şu hibiskusu en son dene. Onu ben de merak ettim.
<laughs> Tamam. Bunu şuraya en son alayım. Şu karpuz çilekli bunu zaten bilmeyen yoktur. Zen'de de var.
Zen mi? Zen ne?
Zen diye buna benzer diye bir tane daha içecek var.
Bu onda 8.
Tamam işte onda 8 işte bu. Onda 7 bu. Onda 5 miydi bu?
Evet, bu da 4'tü.
Tamam.
Bu ananas ve limonlu. Bunun için tatacağız. Ah. Aa, bu çok güzel.
Ne? Nasıl?
Çok güzel.
Ananas limonlu mu? Ya onu o diyordun ki kötüydü diyordum.
Evet.
Almayalım diyordun. <laughs> Ne oldu?
<laughs>
Kaç verdin ona?
Buna da 7.
Beraber mi? Bari birine 8 ver de öne geçsin.
İşte bu 8 ya.
İkisine o 7 değil miydi?
O 8 de.
8 miydi? E bu 7.
Bu da 7.
Bu 5. Bu bari buna 6 ver. İkisinden birisine 6 ver, birine 7 ver. Bu 8.
Tam bu 6 o zaman.
6 tamam.
Yaban mersin daha güzel. Son en merak ettiğim hibiskus. <laughs> Okunuşu bile çok değişik.
Hibiskusun anlamı neymiş bakayım.
Babam şimdi hibiskusun anlamına bakıyor.
Sen tadına bakarken ben de ona bakayım. Ne diye yazılıyor?
Hibiskus.
Hibiskus.
Kus.
Bitkiymiş.
Ah.
Acı mı?
Çok kötü. <laughs> Bitki tadı var. Buna onda 1.
Hibiskus şöyle yaprakları olan bir çiçekmiş.
Burada da gösteriyor. Buna onda 1.
<laughs>
Ve en kötüsü.
Hibiskusun suçu ne?
<laughs> Şimdi karışım yapacağız. Şunu koyayım ben arkaya.
Ver.
İlk karpuzluyu koyacağım.
Görünür şekilde koy da şuraya öbür tarafta yap. Öbür tarafta olur. Ha tam ortasını aç.
Nasıl?
Ortasını aç. Şunu da çek. Şunu da çek. Ha onu da çek. Ha şimdi görünür şekilde doldur.
Bu karpuz ve çilekli. Hepsi yetsin diye az dökeceğim.
Yeter.
Yaban mersin. Bu rengi biraz değiştirecek gibi geliyor. Oo, mor oldu. Bu mango, ananas ve limonlu. Özür dilerim, yanlış dedim.
Kattık şimdi çarkıfelek ve mangolu.
Benim canım çekti.
<laughs> Oha, renge bak.
Şuna da katsana bir.
<laughs>
Şuna katsana ondan. Yeter.
Şunu koyalım.
Gerçekten çok değişik bir tadı.
Bu koleyli.
Abi güzelmiş tatları.
Bu ne lan?
Bütün rengi değiştirdi.
Bir de mavi değiştirdi yalan versin. Elim yapış yapış oldu ya. Son hibiskus. <laughs> Hibiskuslu.
O bence bütün tadı bozacaktı ama. Bir dakika, hibiskusu dökmeden önce iç.
Bence de.
Karışım, hayır, hayır, karışımı iç. Tadına, hibiskusu dökme, karışım tadına bak. Bir de ben bakayım. Şu şey kolleyim var ya. O nane biraz şey yapmış.
Dökeyim mi ona?
Dök.
<laughs> Hibiskuslu.
<laughs> Tamam, yeter yeter. Bunun en kötüsünü en çok döktüm.
<laughs>
<laughs> Al şunu da karıştır.
Alayım.
Var ya şu kolleyim var ya, kolleyim bozmuş tadını.
Ben sana dedim. <laughs> Hangi renk oldu lan? <laughs> Gideceğim hepsini.
Çok mu kötü?
<laughs>
Bir de çilek. Tamam hadi son onda tadına bak.
Alamadım lan.
Tamam, son puanlamanı yap.
Denizde yüzermiş gibi. Bu puanlaması
Çok.
onda 0. <laughs> Çok kötü. Onda 0. Hatta yok. 3. Onda 3. Arkadaşlar iyi akşamlar. Bir de size bir şey sunacağım. 12 ya da 13 like gelirse 13 like
Niye çok, niye aşağıda tutuyorsun o kadar? Daha fazla istesene. 100 like iste. 150 like iste ilk başta. Daha sayfamız yeni.
Tamam. 50 bin like gelirse
50 bin de abartı oldu. 100 like de ilk başta 100 like.
30.
30 mu? 30'da anlaşalım.
<laughs>
<laughs>
30 like ne ya?
Takipçimiz o kadar yok ki.
<laughs> 5000 olsun.
Ya takip Videoyu izleyenlerden beğeni bekle.
5000 like. Beğeni bekliyorum. Hem de abone olursanız mutlu olurum. Bir de <laughs> o kadar like gelirse ya Brawl Stars ya da Roblox çekebiliriz. Bugün de iyi akşamlar size.